Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir oyuncak aldık. Yeni videolar gelecek dedim. Ama maalesef kar yağmadı bugün. Yani ne zaman yağacağını da bilmiyoruz. Bu arada doğum gününe 8 gün kaldı. O da yeni video olacak. Yani. Ama böyle bir oyuncak aldım. Şimdi açıyorum. Kutusu biraz zor açılıyor. Baba yok, açılmıyormuş ya. Zor açılmıyor. Arkadaşlar şurasını biraz yırtmam gerek.
Ne ki bu?
Oyun hamuru tıraş şeyi.
Neyi?
Bir şey işte. Bu ne? Ha, bu kağıdı. Masa pislenmesin diye bir kağıt vermiş.
Güzel.
Bunu yırtmadan açılıyor mu? Açılıyormuş ya. Arkadaşlar şunu açmam gerek. Hiç böyle bir oyuncak oynamamıştım. Tıraş. Ya bunu iki katlı yapmışlar. Şu aletlerimi koyuyorum. Bu alet koyacağım olsun. Bunlar ne? Bunlar başlık. Şimdi ilk adamımızla başlayalım. Durun. Şurasında duruyor. İçine şimdi bunun oyun dolduracağız. Ben bunun saçını kırmızı yapacağım. Aa, şaşırtmaca. Ne ya bu? Aa. Arkadaşlar şurasını açmak biraz zor. Ya bu bıçaksız açılır mı?
Makas var ama bilmiyorum işe yarar. Ya da şu bak mavi bir şey var şurada. Şu bak şu. Sanki sivri gibi babacığım.
O çok sivri değildi.
Ama onu bir kere batırsan var ya gerisini hemen açarsın. Bir kere batır. Tamam bitti. İşte bu.
Arkadaşlar biraz zor açılıyor. O yüzden bunu açtım. Ama ilk adamımızın saçını kırmızı yapacağım. Ama biraz kısaltacağım tabi. Böyle lök diye hepsini koyuyorsunuz ama öyle sığmıyor. Şöyle şöyle.
Ne diye koyuyorsun? Nasıl koyuyorsun?
Arkadaşlar şöyle tane tane koyuyorsunuz. Yoksa böyle kutunun içinden löp diye atarsanız sığmıyor. Ama böyle de koyabilirsiniz. Arkadaşlar basıyorum.
Ay. Ay elime.
Çok güzel oldu ya.
Arkadaşlar bir dakika. Şunları neyse bunları sonra koyarız.
Allah Allah. Saçları nasıl oldu? Çok mu zor? Bir dakika, bir şey söyleyeyim mi sana babacığım? Oyun hamurunu biraz yumuşatmak gerekmez miydi elinde ısıtarak?
Yok.
Emin misin?
Evet.
Daha yeni çıktı çünkü. Belki soğuktu. Bayağı bu saç yeni ektirmiş kadınlara. <laughs>
Arkadaşlar turuncu gösteriyor. Bu kırmızı.
Evet ya. Aslında kırmızı. Bende turuncu gösteriyor. Bakayım.
Yani telefonda aslında kırmızı ama turuncu gösteriyor.
Evet, bildiğin kırmızı. O zaman sen de sarı gösterin, aslında nesin? Beyaz mısın? Sarı ışıktan oluyordur o babacığım. Yukarıda sarı ışık var ya. Kesin ondan.
Doğru.
Hı. Bastır bastır bastır.
Bunun saçlarını da kesecek bu arada. Oo, saçı gerçekten çok uzadı.
Ya bir de ben biraz bastırayım bakayım. Ben zaten biliyorum, kırarım hemen. Deneyeyim bakayım. Ne oldu lan, bu hippiye benzedi. Ya aa, ne güzel bir şeymiş.
Biraz daha bastırılıyor.
Bastırıyor da yok. Tek elle olmuyor babacığım, imkansız.
Arkadaşlar saçı çok uzadı.
Bir dakika. Senden ricam şöyle tutar mısın? Bak şuradan. Elini şuraya bas.
Ya şu kutuyu koy.
Tamam. Şurada bir tut. Kutu durmaz. Heh. Bana ver. Tut onu. Bakayım bir deneme yapayım.
Arkadaşlar telefon ben tutuyorum. Yani ben yapamadım, bastırdım. O yüzden babamın yardımıyla yapıyoruz. Tam.
<laughs> Dur.
Tamam ya, tamam, oyuncağı kıracağım.
Dur. Oyuncağımı kıracağım.
Arkadaşlar saçını biraz kısaltacağız.
Ne oldu ki buna? Yüzü görünmüyor bunun. Ay iğrenç bir şey oldu ya.
Arkadaşlar şimdi kesiyoruz da bunun açılması çok zor.
Makasla kesiyor değil mi?
Makasla biraz kısaltıyoruz.
Oo.
Şöyle.
Senden kuaför olur ha Kayra. Ustasın.
Arkadaşlar ay.
Aferin.
Arkadaşlar şöyle.
Mağara adamına benzedi ama yüzü, oğlum gözleri görünmüyor adamın. Onu bir düzelt bence yavrum. Heh.
Şu.
Anam gözüne batırdı.
Heh, heh. Çok güzelsin sen ya. Kuaför yapacağım seni ben. Doktor olmasan babam olmaz mı?
Yo, olacağım ya, doktor olacağım.
Tam saç kesme doktoru ol.
Ya olmaz öyle şey.
Böyle bir şey yok mu sence?
Ama benim bayağı mesleğim var ya.
Evet. Say bakayım ne mesleklerin var?
Bilim adamı,
Bilim adamı, doktor.
doktor, başka yoktu galiba ya.
Hı, iyi. Birçok meslek iki tane. Tamam.
Arkadaşlar yani yazın olunca güzel bir istakoz videomuz geliyor. Yani istakoz yediğimiz video göstereceğiz.
Ona para yetmez ki. Bugünün parasıyla 600-700 lira. Nasıl yiyeceksin?
Annem parayı biriktiriyor ya.
Biriktiriyor mu?
Hı hı.
Sırf istakozdan para mı biriktiriyorsunuz?
Hı hı. Şunu.
Ben ne olacağım peki? Ben bakacak mıyım?
Oho, sana da bir tane alacağız.
Oo, etti 1400 başka? Oğlum çok para ya.
Başka da yok. Arkadaşlar şunun saçını şöyle kestim.
Bunu yemeyip eve getirelim.
Arkadaşlar arkasından saçı kesiyorum.
Kel ettin herifi ya. Kız mı bu acaba bilmiyorum ki.
Kız. Bunlar erkek.
Ha, kız mı bu?
Bu kız.
O yüzden kırmızı saçlı yaptın onu sen. Anladım. Arkası özellikle ben süper olduğuna inanıyorum Kayracığım. Çok hassas davrandın çünkü. Bakayım. Döndür bakayım arkası nasıl olmuş.
Şöyle.
Hı, hiç keli falan görünmüyor değil mi? Bak. O.
Şurası başka.
Ey Rıza'dan kaçmış.
Ya
<laughs>
ben bunu yeniden kel yapacağım.
Tamam babacığım. Ha.
Kızı. Şimdi erkeğe deneyeceğim.
Eyvah eyvah. Erkek ne renk olacak? Mavi mi olacak? Sarışın yap bari onda.
Sarı renk var. Arkadaşlar şunu şöyle kes. Aman. Arkadaşlar şöyle şöyle keseceğiz. Elinizle de alabilirsiniz. Ama gözüne yapışmış saç.
<laughs> Bu kız konuşsaydı ne derdi peki şimdi sana?
Arkadaşlar.
Bir şey der miydi?
Sence?
Ben ne bileyim. Sana soruyorum.
Yani böyle saçını kel etseydim sence? Ne der?
Ben bilemem.
Allah cezanı versin.
<laughs> Ben de. Eşi kel ettin daha. İçinde kaldı mı hamuruna çıkacak.
Kaldı mı hamur? Nasıl? Kötü mü durum? İçini göster bakayım. Arkadaşlarım bunu alırsa ne oluyor?
Alıyorum.
He, parmakla çıkıyor mu? Bakayım içini göster. İçini içini. Kameraya göster içini. İyi be, bir şey kalmıyormuş. Tamam. Güzel.
Arkadaşlar şimdi biz bunu nasıl toplayacağız?
Nasıl neyi toplayacağız?
Bu oynamayı.
Basbaya toplayacağım. Ben hızlı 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 çekerim kamerayı burada. Sen toplarken çekerim ama gösterelim. Bas, batıra batıra. Değdire değdire. Aynı.
Arkadaşlar şöyle
Hamur işte aynısı. Bak tık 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 yapa yapa götür. Evet.
arkadaşlar manyetik boncuğu videosu da var. Bu video karışık. Yani manyetik boncuk videosu da var bunda. Yani videoyu bol izlerseniz manyetik boncuk videosunu da görürsünüz. En gerisinde manyetik boncuk videosu var.
İlerisinde demek istiyorsun.
Yani ilerisinde
Ne yapacaksın sen manyetik boncukla ne yapacaksın?
bir şeyler yapar.
Peki.
Arkadaşlar ya manyetik boncuk çok pahalı. Yani
Ne kadar pahalı be? Yok be, pahalı değil ya. 34 lira mı ne?
tamam. Ben pahalı sanıyordum ya.
Hatırlamıyorum tam öyle bir şey. Yok yok, pahalı değil.
Sen de yardım etsen. Neyse.
Ben nasıl yardım edeyim oğlum? İki elim var. Üçüncü elim yok.
Şöyle toplarım. Şu sana yapıştı ama. Heh. Arkadaşlar hamurları alıyorum.
Güzelmiş ama. Kızlar da çok sever bu oyunu.
Evet ya. Erkek. Bu hem erkek oyunu hem.
Şurada bir şey daha kaldı bana ya. Şurada bak, şurada bir pislik kaldı. Buradakileri de alsana.
Aa, bunları da unutmuş.
Evet, aferin. Tamam. Koy şimdi onun kutusuna. Kurumasın babacığım. <clears throat> Kapağını da kapat. Bir erkek mi alacaksın şimdi? Bunlardan birini mi alacağım babam?
Ya bunu mu alayım? Bunu.
Sen bilirsin, ben karışmam.
Şunu mu?
Aha.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi bu kızgın. Bunu mu alalım? Bunu mu alalım?
Kızgın da var. He.
Kızgın de bir neşeli.
O da neşeli. Sen bilirsin babacığım.
Ya bu kız dümdüz.
Hı.
Durun. Arkadaşlar şunun şeyini takayım.
Hı.
Arkadaşlar bu kızgınla kızın rengini aynı yapmışlar. O yüzden karıştırabilirsiniz. Bunun altında mor şey var aslında. Ben bunu alıyorum.
Arkadaşlar ya. Benim şunu delmem gerek yine. Şu aslında bu alet saç için. Bunların hepsi saç için.
Fön makinesi bile var.
Ne?
Fön makinesi bile var.
Hangisi ya? Şu mu?
Bir dakika, ayağı mı ya bunlar? Bunlar ayak mı? Ne ki bu? Dur bakayım. Allah, ayağa da benziyor ya.
Ya bunlar ayak ya.
Tabii ayakmış. Yok, iş bitince çıkarıyorsun ya şimdi. Bak, saçları çıktı ya. Artık çıkar onu. Şunu. Moru çıkar. Heh, böyle çıt diye bas. İki eline. Bas baba.
Nereye?
Çıt diye herhalde girer.
Yok girmiyor, girmiyor.
Girmiyor mu? Aa. Ya korkuyorum ki kırarım diye.
Ya bu saç. Bu saç.
He, şimdi oradan bastırsan giriyor mu? Acaba? Tepeden de girmiyor. Nereden girecek bu? Ben de buradan çalışma yapayım.
Arkadaşlar bu.
Allah Allah.
Ya ne yapıyor?
Deneme yapıyorum babam.
Baba ya. Vallahi sen kırarsın ya, kırarsın.
He?
Boş ver.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar şunları şöyle koyayım. Arkadaşlar ben bunu delmemiştim. Şu yanlarından şu çizgi yapabilirim. Çize çize yapabilirsiniz.
Bir kere batırsan olmaz mı babam? Heh, yeter.
Ama batırabilirsiniz de.
Yeter.
Ama çizgi çizgi çizerek de şey yapabilirsiniz.
Tamam. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bir dakika.
Hı.
Kutuyu düşürdüm. Arkadaşlar ya kutuyu düşürdüm. Şimdi bu içine bu löp diye girmiyor.
Ne gibi geliyor?
Löp diye girmiyor. Yani şöyle parmağınızı bastıra bastıra sokabilirsiniz.
Ama sert o ya. Olmayacak.
Sert değil.
Biraz yumuşatsana elinin sıcaklığıyla babam.
Ya yok.
Ya iyi, sen bilirsin.
Erkeğinki şöyleydi.
Umarım çıkar.
Baksana bak ayağı burada.
Tamam.
Arkadaşlar dur. Elimi koymayayım. Durun arkadaşlar. Ben böyle niye oturuyorum ya? Baba ya masayı bir çeker misin ya bana doğru?
Sana doğru mu?
Hı-hı.
İter misin diyorsun yani. Tamam mı?
Arkadaşlar saçı şöyle yapıyoruz.
Oldu mu?
Arkadaşlar ya bu resimde mavi kapalı diye gösteriyor. Kutunun resminde. Ama onlar yalan. Tabi bilemem. Size başka renk çıkarsa, yani kapalı renk çıkarsa. Bize açık renk çıktı. Bastırsan ya, ben şunu tutayım.
Böyle tut, şöyle tut, hiç kıpırdama. Ben diyorum ki şöyle yapalım bak böyle hop.
Arkadaşlar kamerayı ben tutuyorum. Ya tamam ya, adam saçı çıkmaktan saçı döküldü.
Ne?
Adamın çıkmaktan döküldü ama.
Çıkmaktan döküldü mü? <laughs>
Çıkmaktan döküldü. Ya da mağara adamım. Arkadaşlar güzel bir artist yapacağım. Şöyle. Şöyle şöyle kenarlarını.
Oğlum sen komedyen misin ya Kayra? Evet, meslek buldum sana, komedyenlik. Nasıl fikir?
Ben zaten küçük. Yani ben çocukken de Güldür Şov'a gideceğim.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Ben çocukken de Güldür Güldür Şov'a gideceğim.
Hey, gideceksin. Çocukken mi gideceksin?
Hı hı.
Şimdi nesin? Bebek mi?
Yani siz sokmuyorsunuz.
E oğlum biz İstanbul'da mıyız biz? Burası Tokat. Tokat'ta Güldür Güldür Şov mu olur?
Olur tabii.
Çağıralım gelsinler buraya o zaman.
Tokat'ta değil mi?
<laughs> Yok değil.
Yok.
İstanbul'dadır babacığım onlar.
Saçı almam gerek.
Hadi bakalım ne yapıyorsun görelim.
Yüzüne bir şey sıçramış gibi oldu. Bok sıçramış gibi oldu.
Tövbe tövbe, çok ayıp. Aa, sansür yapacağım araya. <laughs> Ne dedi herif ya?
Ya yani yüzüne <laughs>
Ağzından kaçtı değil mi babam? Hı? <laughs> Çok ayıp, çok ayıp. Sakın bir daha deme.
Recep İvedik geliyor.
Recep İvedik de diyordu ama sen deme.
Bacağına bok sıçramış.
<laughs> Allah Allah. Makasın da sanki biraz kör gibi ya Kayra. Kör, kör makas gibi sanki.
Ya sen bu makasa parmağını sokamazsın da.
Ben onu da ben yapayım ya.
Baba ya şuna şey olmuş ya.
Demire vurdu.
Ya kağıt demire mi vurdun ya?
Anam dur. Düşeceğim. <laughs> Şöyle çekeyim ya, yoruldum.
Uy. Arkadaşlar.
Oğlum 17 dakika oldu, hala bir iş yapamadın ya.
Arkadaşlar. Ya baba ya makası zor böyle.
Çok sokuyorsun parmağın en dibine kadar sokulmaz ki makas. Uçlarını tutacaksın sadece. Şuraya bak. Koluna geçirmişim makası resmen. Heh, bak ana çok ucundan minik minik. Şöyle tık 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 minik minik yapacaksın.
İyi, bu adamı yakışıklı ettin canım. Bayağı kaliteli oldu. Saçları.
Arkadaşlar ya şurayı kapı.
Yani velhasıl böyle güzel bir oyuncak yani. Çirkin değil ama tavsiyemiz ne? Ben bile çok zorlandım.
Ben şurayı.
Yani bunu anne ve babalar veya abileriniz varsa, ablalarınız ancak onlar çıkarabilir değil mi babam saçlarını?
Yok abi.
Yani 5, 6, 7 <clears throat> yaşındaki çocuk biraz zorlanıyor.
Ben şurayı biraz kapatayım da çirkin görünmesin.
Bakayım. Döndür de biz de görelim ne yaptıysan.
Ben biraz kapatayım da.
<laughs> Ay çok güzel oldu, tamam. Oh. İyi.
Ben biraz kapatayım şunun saçlarını.
Nefis. Hadi bakalım artık veda et de babacığım, kapatalım. Başka video yaparız sonra.
Yok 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 yok, bitmedi bitmedi.
Bitmedi mi daha? Peki.
Ya şunu şuralarını da kesiyorum.
Güzelmiş ama vallahi hoşuma gitti.
<clears throat> Ya ben niye sesimi kısılıyor ya?
Yani vakit geçirmek için güzel. Ama çocuklar bununla en fazla yarım saat vakit geçirip bir daha da eline almazlar gibi geliyor bana. Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten elinde ısıtırsan hamuru senin gibi bir çocuk bile bunu rahatlıkla bastırabilir bacım. Sen soğukken yaptın. Aşırı soğuktu yani, olmaz. İyice ısıtmak lazım.
He he, sen çok biliyorsun.
Belki de bilmiyorum.
Arkadaşlar şey oldu da şurası açık olduğu için çirkin görünüyordu.
Emin değilim.
Ben orayı saçlarla kapattım. Bay bay. Videoki videoda görüşürüz. Aa ben bundan biraz daha oynayacağım. Video bitince.
<laughs>
Aa dur dur, manyetik boncuk gösteriyor. Dur.
Hay Allah, hadi göster, ben kapatayım videoyu, tekrar açayım. Yok açma, tam açtım söz.
Arkadaşlar getirdim.
Oo, kim gelmiş bakayım. Neymiş ki o? Getir yakından.
Arkadaşlar kare şöyle.
Üf.
Kare şöyle de. Elime oyun hamuru bulaşmış.
Bir kıpırdama da koy bakayım şunu masaya, nasıl bir şeymiş ya. Görelim.
Arkadaşlar şöyle ilk çıktığında böyle bir kare çıkıyor.
Aa.
Ama büyük boncuk bazen çıkmıyor.
Dur bakayım. Neymiş bu ya?
Arkadaşlar.
Böyle yapışık mı geldi bunlar sana?
Arkadaşlar şöyle ezdi. Ana. Arkadaşlar altı.
Ezebiliyor mu ki onu?
Arkadaşlar ya demir bir metal bir şey olmasa ezer de.
Hı.
Arkadaşlar karesi bunu çıkarsam kare bozulacak.
Niye çıkaramıyorsun ya?
Ya çıkarsam kare bozulacak.
Ben bilmem.
Allah. Görürsün.
Yapma tamam.
Yapsın.
Allah yapma, bozulur. Telefon bozulur.
Yapsın. Valla. Valla yapsın yapsın yapsın.
Oğlum yapma, ne yapıyorsun? Al şunları. Ya.
Şuraya bak ne hale getirdim.
Allah'ım ya.
Hadi yılan mı oluyor bundan? Ne oluyor ki? Ne oluyor bu? Amacı ne? Uzuyor mu? Kolye yap bakayım, bir tane yapılıyor mu?
Arkadaş ya aman.
Hı.
Aa bayağı saat harcarım ha.
Ya saat değil, göster ne nasıl bir şeymiş bu? Niye gösteriyorsun insanlara bunu?
Şöyle uzun bir şey olabiliyor.
Hepsi birbirine değip yapışıyor mu bunlar şimdi?
Evet.
Mıknatıslı mı bunlar yani?
Ama yanlışlıkla da yapışabiliyor. Artı artı itiyor.
Tamam.
Bak artı.
Doğru. Anam kaçıyor.
Bak kaçıyor. Bu turuncu da artı olduğu için artı artı.
Bir de elinden görsek Kayracığım.
Ana yapıştı. Arkadaşlar şöyle bir şey.
Kaçmışsın ta duvarın dibine kaçtın. Gelsene buraya ya.
Şöyle bir şey. Arkadaşlar şöyle bir şey.
Oğlum vurma vurma.
Aha,
Tamam. Heh.
arkadaşlar şöyle bir şey.
Hı, güzel.
Ben bundan bir kolye yapacağım. Sonra da konfer olacağım yeniden.
Boncuk.
Allah hakiki manyetik boncuk.
Ne boncuk?
Hakiki manyetik boncuk yani. Ama bazıları arkadaşlar, bazıları büyük gösteriyor ekrandan. Onlar yalan. Yani kamerayı çok yaklaştırıyor. Büyük gösteriyor.
Doğru, satarken böyle satıyorlar değil mi? Şöyle.
Evet.
Uf diyor, ne güzel kocaman bir geliyor. Meğersem şu boya bak. İncecik zincir.
Evet arkadaşlar.
Aldanmasın kimse yani.
Yani ince gibi küçük aslında.
Büyüklerinden alsınlar daha doğrusu. Evet. İnciden bile neredeyse biraz küçük, evet. Tanesi.
Arkadaşlar yalan söylüyorlar. Ama yalan söylemiyor
Yok ya da biz yanılmış olabiliriz ya. Yalan söylememişlerdir de.
olabilir. Yani
Evet, olabilir. Doğru.
arkadaşlar bu kadar çok uzun bir şey olabiliyor. Arkadaşlar durun, oynama şuraya da kaçmış. Burada arkadaşlar bir dakika beni bekleyin.
Şimdi nereye gidiyorsun yine?
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bakın, YouTuber Koko, ünlü Koko benim köpeğimdir.
Ya oğlum ne yapacaksın şimdi kokoyu?
<laughs> Parklarda gezen benim köpeğim.
Tamam hadi anladık ama.
Ya benim köpeğim.
Boncuğu göster. Sonra onu yapar çek. Onunla da ayrı bir film çekersiniz sonra.
Hadi oğlum dur. Dur şurada.
Dursun kıpırdamasın. Hı.
Bu sokaktan da bulmadık, satın aldık.
İyi halt ettin, hadi bakayım. Devam.
Koko'yu da göstereyim mi?
Görüyor zaten Koko'yu video. Artist o.
Arkadaşlar istakozlu video da var. Balıklı. Yani internete geldi mi bilmiyorum.
Koko ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu? Abi ne yapıyor? Hı? Çık bu.
Ya ne abisi ya, baba baba.
He baba mı pardon.
Ya abi. Bayağı uzun bir kolye oldu yalnız.
Hadi kolye de yap bakalım. Kafana bir tak bakalım ne kadar uzun olacakmış. Üf, bayağı uzunmuş ya. Birleştir bakalım görelim.
Arkadaşlar yapıyorum.
Aman. <laughs> Ya. Oo güzel. Bir kere daha dolayabilir misin peki kafana? Bir kere daha dolanır mı istesen?
Ama boynuma ya boynum ya.
Yok, çapraz yapıp dolaman lazım. Yoksa ikili kolye. Şöyle yani bak. Bak. Böyle şuradan kafana geçireceksin. Geçir. Hadi geçir. Geçir geçir. Heh, şunun ucunu topla bak, etti ikili oldu.
Arkadaşlar bir daha yap. Bir daha.
Kızılderililer gibi oldun bak. <laughs> Güzel. Evet.
Arkadaşlar bir daha çapraz yapalım mı?
Daha açılmaz o.
Açılıyor.
<laughs> Bir daha yaparsan boğulursun babam. Uzunluğu o kadar. Hadi yeter bakalım.
Dur dur. YouTuber Koko diyor ki bana benim videolarıma hep abone olun, abone olun, hep abone olun diyor.
Ne diyor?
Türkiye'ye gelirseniz bu evi bulursunuz diyor.
Heh. Hadi onunla bay bay yap da kapatalım artık. Veda et.
Hadi bay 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 bay. Bu evi bulan beni sever.
Hadi görüşürüz.
Videoda abone olmayı unutmayın diyor.